Devre arası yayınında Erol Kaynar'la birlikteyiz. Erol abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Koraycığım.
İlk yarıda iki sıfırlık Beşiktaş'ın üstünlüğü var. İkinci dakikada Tammy Abraham attı golü.
Evet.
Diğer golde yirmi yedinci dakikada Jalo'dan geldi. Köşe vuruşunda direkt bir kafa vuruşuyla golü buldu Beşiktaş duran toptan. İlk yarı için genel hatlarıyla ne düşünüyorsunuz? Ardından detaylı zaten oyuncu performanslarını da konuşuruz.
Tabii. Aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Aradaki e, iki takım arasındaki e, kalite farkı çok yüksek. Beşiktaş'ın iştahlı da oynaması ve Antalya'nın aslında hiçbir varlık gösterememesi ama Beşiktaş'ın da buna karşılık iştahlı başlaması oyuna bir anda iki sıfıra getirdim e, maçı. E, daha da farklı olabilirdi. Bir, e, biliyorsun bir e, topu da direkten döndü Beşiktaş'ın. Ee, Antalya'nın bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla herhangi bir hücum girişimi, herhangi bir e, kaleye olan bir şutu yoktu ilk yarıda diye biliyorum.
Çok etkili bir fırsat yok aklımızda.
Hiçbir etkili fırsat görmedim ben. Hatta bazen rölantide geçen zamanlar oldu maçta ama o rölantiyi de yapan aslında Beşiktaş'tı.
Şöyle destekleyeyim hemen.
Buna evet.
İsabetli şutu yok zaten Antalyaspor'un ilk yarıda. üç şut denemesi var. O üç şut denemesinde de böyle direği sıyırdı geçti, işte az daha gol oluyordu vesaire diyebileceğimiz bir şey yok.
Hayır, hiç yoktu. Yani Beşiktaş herhalde bugüne kadar oynadığı en rahat maçlarından birini oynadı. Ve istediği neticeyi de ilk yarıda iki sıfırla almış oldu diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın tabii bu maçta çok e, galibiyete ihtiyacı vardı. O galibiyeti de alacak gibi gözüküyor. Hatta ikinci yarı belki skor daha da farklı olabilir. Çünkü Antalya'da e, Antalya'da herhangi bir refleks yok. Karşı koyabilecek bir refleksi göremedim ben. Tabii Erol Bulut Hoca'nın da günahını almamak lazım. Daha çok yeni. Dolayısıyla daha takıma bir format kazandırması kolay değil. Zannediyorum onun da tesiri var. Ha, dediğim gibi Beşiktaş çok rahat bir maç çıkartıyor. Biraz da iştahlı başladı hakikaten. Yani istenilen o önde pres yaptı. Top kapmaları, çok fazla top kaptı. İkinci toplar hep aldı falan. Yani e, dolayısıyla Beşiktaş oyunu force eden takımdı. E, iyi oynadı yani bana, bana göre ama rölantiye girdiği zamanlar oyun, o rölantiyi de yapan aslında Beşiktaş'tı.
Evet.
Bunun karşılığında aslında Antalya bir şeyler yapabilir miydi? Yapabilirdi belki ama dediğim gibi Antalya'da öyle bir e, bir hava sezmiyorum ben.
Evet. İlk yarının istatistikleri ekrana yansıyor bir yandan. yüzde elli sekiz topa sahip olma oranında Beşiktaş önde olan taraftı. Siyah beyazlar üç korner kullandı ilk yarıda ki bu kornerlerden birisinde e, sol kanattan kullanılan köşe vuruşunda Jalo'yla golü buldu kafa vuruşuyla. İkili mücadelelerde kırk dört ikili mücadelenin yirmi üçünü kazanan bir Beşiktaş var. Antalyaspor sadece ilk yarıda tek korner kullandı. İkili mücadelelere de yirmi birinden galibiyetle ayrılmış. E, altı faul yapıyor ev sahibi takım. Aynı şekilde Beşiktaş'ta bir sarı kart gördü Bünyamin e, ilk yarıda. O da Rıdvan'a yaptığı bir müdahale sonrası Beşiktaş'ta kart gören oyuncu yok. Maçta da zaten Bünyamin dışında başka kart gören oyuncu da yok. E, siyah beyazlar iki kez offside'e yakalanırken bir kez offside'e yakalandı. Sarı kart pozisyonuyla ilgili herhangi bir şüpheniz var mı Bünyamin'in?
Yok, hayır.
Rıdvan'ın topuğuna doğru basıyor.
Normal basıyor. Yani onda bir şey, şey sıkıntı yok. Bu arada Çerni ile ilgili bir şey söylemek lazım.
Tabii onlara da geleceğiz.
İçeride konuştuk seninle de zaten sen o yorumu sen yaptın ama ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Estağfurullah, hayır.
Ee, Rafa Silva'nın olmayış, olmadığı yerde Çerni'yi Rafa Silva gibi kullanmaya başlamış Sergen Hoca. Ee, Çerni de hakikaten hareketli, iyi bir oyuncu. Ee, gol pozisyonları da yakaladı. Ee, gol, gol de atabilirdi. Ee, devamlı deplase oluyor. Hem sağa hem sola ve içeriye kat ediyor. Aslında o karşı müdafayı da zorluyor diye düşünüyorum ben.
Şimdi tabii bugün maç nasıl geçecek çok merak ediliyordu. Beşiktaş çünkü bir travmatik derbinin ardından sahaya çıkıyor.
Evet.
iki sıfır önde oldu Fenerbahçe derbisini kendi sahasında üç iki kaybedince bugün neler yapılacağı göz önündeydi. Ama hemen daha maçın başında ikinci dakikada, ki bu sezon çok eleştirilen bir oyuncu, kulübeye de çekildi derbide. Tammy Abraham'ın golüyle öne geçti siyah beyazlar. Abraham'ın e, tabii savunmaya çarptı, onu da söyleyelim.
Biraz da şansı vardı yani rakip oyuncuya çarptı. Evet.
E, orada da Cikiya'ya çarptı top e, savunmada.
Evet.
Ardından yükselen top gol oldu. E, Abraham adına ve Beşiktaş adına çok iyi bir başlangıç olmuş oldu. Abraham'ı nasıl buldunuz derbi sonrası bugün?
Golden başka Abraham'ı pek oyunda görmedim ben açıkçası. Jalo müthiş bir kafa vurdu. Çok güzel bir gol attı. Onu da altını çizelim, onu da söylemiş olalım. Ama Abraham yani baştan beri evet goller atıyor belki ama e, bir gol şansı da var aslında baktığın zaman. Santrfor'un gol şansı olması gerekiyor ama e, Beşiktaş'ın tam aradığı bir santrfor mu, ben o konuda biraz tereddütüm var.
Aslında pozisyona girmekte çok zorlanmıyor da sonlandırmakta sıkıntı yaşıyor gibi sanki.
Şu maçta, şu maçta artık pozisyona girmekte zorlanacak bir durumu da yok yani. Hani baktığın zaman çok rahat bir maç çıkartması gerekir ama Abraham sahada tam bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama ben görmedim fazla bir şey.
Tabii. Ekstra pozisyon içerisinde yok zaten.
Yok, Elbirar Torre mesela daha e, aktif, daha e, oyunun içinde hissediyorsun ama Abraham'ı o havada göremiyorsun.
Doğru. Evet.
Hatta atılan Abraham'ın attığı golde de El, El Bilatore'nin e, hakkını vermek lazım. Onun ısrarcı oyunu golü e, hazırlayıcısı oldu.
Bugün eksikler var. Orkun yok, Rafa yok, Emirhan yok Beşiktaş'ta.
Tabii.
Önemli eksikler. Bunlar normalde ilk on birde başlayan oyuncular hep son haftalarda.
Şüphesiz. Yani özellikle Rafa ile Orkun'un Tartışılacak bir tarafı yok aslında baktığın zaman. Şimdi herkes kırmızı kartı konuşuyor Orkun'la ilgili ama e, tabii ki çok e, kötü bir e, karttı. Çok kötü, haklı olarak kırmızı kart gördü ama e, yani Orkun'u sadece bununla değerlendirip e, yok etmeye çalışmak da çok e, acımasız bir hareket olarak düşünüyorum. E, bir ara Rafa Silva üzerine çok oyunlar oynanmaya başladı. Onu biliyorsun yıpratma adına çok şeyler konuşuldu. Biraz da Sergen Hocam'ın da tabii orada biraz e, şey yapmak lazım. E, Rafa'yı çok fazla <clears throat> basının önünde eleştirdi. Bir ondan da güç aldı sosyal medya e, maalesef ve çok linç ettiler. Ama Rafa Silva da Orkun da Beşiktaş için vazgeçilmez iki oyuncudur ve çok büyük değerdir. Bunları Beşiktaş'ın kazanma, kazanması mutlak lazımdır.
Şimdi bazı Beşiktaşlarda şu şeyi gördüm. İlk başta ciddi bir tepki vardı doğal olarak. Derbinin kaybedilmesinin ana sebeplerinden biri olarak.
E, gayet tabii.
Ama ikinci, üçüncü günden sonra şöyle yorumlar görmeye de başladım. Ya tamam, kırmızı kart gördü ama bu işi ötesine taşımanıza gerek yok. Bu kulüp sonuçta çok ciddi bir yatırım yaptı bu oyuncuya.
Bravo.
E, çok, sonuçta mukavelesi olan Beşiktaş'ın elindeki en değerli oyunculardan birinde linç etmenin alemi yok noktasına doğru da döndü iş biraz sanki.
Tabii gayet tabii. Aklı başındaki her futbol sever, ise Beşiktaşlı değil sadece, her futbol severin bunu söylemesi lazım. Her takımın elindeki futbolcular bir değerdir. Ekonomik değerdir aynı zamanda. Sadece futbolcu olarak görmeyin. Kolay değil bu rakamları ödemek, aldıkları paralar, bonservis bedelleri falan. Gerçekten Türkiye'nin gerçeklerinin dışında rakamlar ödenmeye başlandı. Dolayısıyla bundan faydalı, nasıl faydalanabiliriz? Bak satıyor, satacak olsan bile oyuncu kazanman lazım. Çünkü senin oynatmadığın, senin çok özür dilerim TÜKAKA dediğin oyuncuyu nasıl satacaksın? Kim almak isteyecektir ya da alacaktır ama öldüm fiyatını alacaktır. Onun için eldeki değerleri iyi değerlendirmek ve faydalanmak birinci hedef olması lazımdır takımlarda.
Tabii. Öyle ya da böyle bir de Orkun Kökçü'nün milli takım futbolcusu olduğunu da unutmayalım. Şimdi aday kadroda var. E, sadece Beşiktaş yararlanmıyor. Yeri geldiğinde e, ki yeri geldiğinde dediğimizde sürekli olarak milli takımda yer alan bir oyuncu. Orada da faydalanmamız gerekiyor.
Ya soruyorum, soruyorum arkadaşlara, eşe dosta bazen işte tenkit ediliyor, biz de tenkit ediyoruz falan tabii ama diyorum ki Beşiktaş'ta iki tane en iyi oyuncu say diyorum.
Kaybetmek en kolayı.
Rafa Silva ile Orkun diyorlar. E şimdi bunu sen yok saydın ya da yok etmeye çalıştığın zaman en iyi iki oyuncunu yok etmeye çalışıyorsun. Böyle şey olur mu? Yani bir kırmızı kart gördüğü diğer yerden yere vurulmaz bir futbolcu. Evet, yanlış mı? Yanlıştı. Ama e, ben Orkun'un o, o kırmızı kartında müthiş bir konsantrasyonla oynadığına bağlıyorum biraz da. Tabii Orkun gibi tecrübeli bir oyuncunun ki Avrupa'da çok ciddi maçlar oynamış ve iki yüze yakın oyun oynamış Benfica'da.
Tabii.
Sadece bir kırmızı kart görmüş. Beşiktaş'ta on on iki maçta iki kırmızı kart görmüş olması tabii ki çok enteresan. E, Tabii ki insanı rahatsız ediyor ama yani dediğim gibi bunlar büyük bir değerdir. Çok iyi futbolcular, bunun tartışacak tarafı yok. Milli takım oyuncusu aynı zamanda dediğin gibi. Dolayısıyla bu oyuncuları kazanmak durumunda Beşiktaş. Başka hiç çaresi yok.